Babana gelmiştim. Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, ne oluyor?
Olan olmuş. Temizlemesi de bana kalmış. Sen boş işlerin peşinde koşarken... Teh,
Komaya soktuğun çocukların peşindeydim ben. Ya? Konuşacak çok şeyimiz var İskender Alpan. Konuşalım.
keşke seninle konuşacak lüksüm olsaydı şimdi.
Elbet döneceksin. Bekleyeceğim seni. İşte o zaman sakladığın ne varsa anlatacaksın. Ne oluyor?
Barbaros görüşmek istemiş. Beni de elçi gönderdi. Seni aradım ama ulaşamadım.
Barbaros niye babamla görüşmek istemiş?
Zahmet edip bana söylemediğin büyük sırrınız var ya, Barbaros onu öğrenmiş. Balkan'ın yaşadığını.
Ne? Barbaros biliyor mu?
Ah Kartal ya. Ama bunu sen istedin. O kıza güvenmemeni sana defalarca söyledim ben.
Asya!